Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son beşinci geceye geçmiştik. Ben onu çok zor geçtim. Bu bölümde altıncı geceye geçeceğiz. Allah izin verirse o da. Çok zor çünkü. Bir yandan da sakız çiğniyorum. Sonra Custom Night yedinci gece teknik olarak gelecek ve onda challenge var mı bilmiyorum. Ee, challenge'ları yapacağız varsa, yoksa yirmide yirmi yapmayı deneyeceğim. Yapamazsam da kapatacağım artık çünkü hem video çok uzar hem de e, onlar çok zor tasarlanıyor artık, onu geçmeme imkanı yok. Ama yıldız verirse bakarız şimdi. Çünkü oyunları fulllemeyi seven biriyim. Bir de e, yedinci gecede Custom Night'ta bin dokuz yüz seksen yedi miydi? yetmiş sekiz miydi? Bir şey tam hatırlamıyorum. Ona bakacağım. Ee, onu da yapacağız. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. O zaman yedinci geceye geçelim. Bu arada deneme yerlerine sadece jumpscare'larını koyacağım. O yüzden şu anda ekran jumpscare'lar gelecek. Tabii tek de geçmişsem eğer gelmez. Onun dışında sadece geçtiğim günü koyacağım. O yüzden gece sırasında konuşmayacağım.
Sanırım geçiyorum. Şu ağzımı açmamıştır inşallah.
Ee, o yüzden biraz konuşacağım. Arkadaşlar bir dakika. Videonun ortasında kayıt durdu. O yüzden arada böyle en fazla bir saat falan, en fazla o da kaynamış olabilir. Oyundaki bir saatten kastediyorum. Arada kaynamış olabilir. Orada hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Sadece yine Bonnie gelmişti. Onu dodge'ladım falan. Freddy'ye baktım. Sıradan şeyler. Öncelikle yaklaşık bir saattir bunu oynuyorum. Ve hala ölme ihtimalim yok. Evet, şarjımız da bitti. Ölü taklidi yapacağım. Ölü taklidi yaparsam Freddy beni zor fark ediyor. Ben Golden Freddy'nin yes! altı oldu. Freddy bile gelmeden altı oldu. Abi ne kadar mega pro bir şeyim ben ya. Son. Mike çıktı. yüz yirmi dolar aldık. O kadar. Evet, ikinci yıldızımız da geldi. Sıra Custom Night'te. Ama ee, Custom Night'ı yapmadan önce dershane saatim geldi. O yüzden kaydı durduracağım. Siz bir şey anlamayacaksınız zaten. Custom Night'ta görüşürüz o zaman. Bir de altıncı gecede kaydın kesilme nedeni de şey, arkadaşlarım mesaj attı. Ona tıklayınca da F N A F'tan çıktı otomatik. Orada kalbim durdu zaten. Çok ilerlemiştim çünkü. Öyle. Umarım sizin için sıkıntı olmaz. O kadar. Hile de yaptığımın, yaptığımı iddia eden de olmaz inşallah. Tekrardan merhaba. Yarıda kalan bir video hatırladığımı, video olduğunu hatırladım ve geri geldim. Yaklaşık bir gün geçti. Arkadaşlar sanırım benim yani Customize, Customize Night yazıyor bu arada. Custom Night normalde ama eskiden Customize Night'mış. Onu değiştirdiler şimdi. Custom Night'tan devam ediyoruz. En son yedinci gece oluyor teknik olarak. Burada normalde bin yapabilirsem dokuz yüz seksen yedi Yaparsam Golden Freddy jumpscare'i geliyordu. Ama benim oyunum sanırım eski sürüm falan olduğu için bu çalışmıyor. Göstereyim hatta. Evet, gördüğünüz gibi yedinci gece olarak geliyor. Geliyor. Bakayım her şey normal mi? Normal bir oynayayım biraz. Neyse işte gördüğünüz gibi gelmiyor. O yüzden ben yıldız toplamak amacıyla yirmide yirmi falan yapmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Tamam. Şimdi önce ne yapacağım? Burada şeyler yok sanırım. Birinci oyunda challenge'lar yok sanırım. yirmide yirmi yapmayı deneyeceğim. Çok zor olacak bu. Çok yavaş basılıyor bir de. Yarım saat mouse'a tıklamam lazım. on ikinin üstü ekstremmiş zaten. Bu arada arkadaşlar deneyeceğim, yapamazsam çıkacağım sanırım. Evet bu arada üşenmeden ona da baktım, yıldız veriyormuş Custom Night'ta. Bu yirmide yirmiyi tamamlarsak yıldız alıyoruz kısaca. O zaman hadi başlayalım, bana yine işkence olacak ama.
Abi ben bunu nasıl bitireceğim? Oha, bir dakikada öldük. Daha birin saat bir olmadı. Freddy maraton koşuyor. Bildiğin normal şeyler gibi. Benim bir total izlemem lazım. Adam kapıdan geçiyor. elli saniye dayanmaya başardım. Deminki şeyde iyi gitmiştik. Onu birkaç kez daha deneyeceğim. Eğer olmazsa artık bir sonraki videoda FNAF ikide görüşürüz. Zamanım da azaldı zaten. Kapının önünden de başka bir yerde tutulmuyor ya. O çok kötü. Masum gitgide kayıyor. Çok rahatsız edici. Enerji save'lemek yok bu arada direkt. Sadece izlediğim adam son saat beşte şarjı iki kalmıştı abi. Zaten o da çıkışına geçti. Ee, orada beklemişti biraz, o kadar. Başka hiçbir yerde beklemedi. Sürekli bunu yapmaya devam etti. Konuşmakta zorluk çekiyorum şu anda. O kadar aralıksız odak istiyor ki yani. Zaten birazdan Foxy <laughs> gelecek büyük ihtimalle. Jumpscare'e hazırlıklı olun yani.
Foxy kusura bakma ama senden daha önemli kişiler bizi bekliyor. Freddy adlı varlık. Ferdi abi. Ay Ferdi abi özlemişim ya. Yani bir ara öyle bir şaka vardı da. Herkes Ferdi abi deyip duruyordu. Hayır, it's me değil, it's me değil, it's you. Sen gaysin. Bu arada büyük ihtimalle benim enerjim de yetmeyecek. Niye Bonnie geliyor bu arada? Onu sorguladım biraz. İzlediğim adamda da birisi yorumlara şey yazmış. Ben FNAF bir oynarken Foxy I'm gonna kick your ass. Senin kıçını tekmelemeye geliyorum diyor. Ee, sonra kanalın adını yazmış. Kanal e, oyun ananın videodaki kişi FNAF oynarken bu e, Foxy ne kadar da güzel. Bugün hiç kimseye saldırmayacağım. Aa.
Tek sıkıntı şu an şarjım çok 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 az. Çok az dediğim durumumuza göre çok az. Saat üçte en az elli olması lazım. Bu arada şu anda Chica mutfakta biliyorum ama e, yine de Chica'nın olduğu yeri kontrol ediyorum ki bir adım attım mı map'in başından sonuna kadar gelebiliyorlar şu an. Yapay zekaları full full çok. Ne oldu az önce? Oha. Oyunu bug'a soktum. Tam jumpscare derken kapıyı açtım, anlamadım. Hem kameradayım hem hem de lobideyim. <laughs> Şu anda çok garip bir şeyler oluyor. Tıklayamıyorum da. Kameradan da çıkamıyorum, bir yandan da çıkmak istemiyorum. Belki bitiririm diye. Demin Foxy'den jumpscare yedik bu arada sanırım. Hani kim olduğunu göremedim ama.
Aa, kapıları kapatabiliyorum. Şarjım bitti. Oha! Geçtim. Abi göte bala geçtim. Geçmeyi hiç düşünmüyorum. Son ana kadar bu arada. Şarjım birdi. Evet, artık kovuldun diyor. Animatronikleri ne kontrol Ya oğlum. Bunu yaşayan tek kişi ben miyim? Değil midir ya? Kayıt almam çok iyi oldu ya. Arkadaşlar ben hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım. Gerçi yedinci gece hiç oynamadım da. Abi tab bak adamın taktiğiyle saat şu anda kaça kadar gelmiştik? dörde beşe kadar geldik, tamam mı? Sonra tam Foxy'den jumpscare yerken kamerayı açtığım için hem kameradayım hem de odadayım. İkisini birden yapıyordum böyle. Kamerada olduğum için otomatik şarjım gidiyordu tabi. Neyse. Ben de dedim bir saat kalmış, belki geçeriz dedim. Abi şarjım birdi. Ee, tabi büyük ihtimalle o kapıları kontrol edemediğim için hem, hem Bonnie hem Chica vardır etrafta ama abi bug sayesinde kurtuldum ve altı, saat altı oldu. yedinci geceyi geçtim. Hem de ekstremi geçtim de. Bir şey sorabilir miyim? Lan burada nasıl çıkacağım? Üçüncü yıldızım nerede benim? Evet arkadaşlar, internetten araştırdım. Ee, Custom Night'ı bitirince normalde üçüncü yıldızımızın gelmesi lazımmış. Ama ben sanırım bug olduğu için gelmedi. O yüzden e, ben kendimi bitirdi sayıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videomuzun sonuna geldik. Ee, zaten zamanım da azaldı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bir sonraki FNAF videosu FNAF ikide olacak. Oradaki yedinci geceyi falan da bitirmeyi deneyeceğim. üç, dört, beş diye gideceğiz. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.